Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu nasıl zarara uğratılıyor? Bununla ilgili birçok efendim müracaatlar geldi bize. Şimdi sosyal güvenlik deyince biliyorsunuz 81 milyonu ilgilendiren bir konu. Şu an biliyorsunuz tüm Türk vatandaşı sosyal güvenlik şemsiyesi altında. Bu kurumun geliri nedir? Sigortalı çalışanlar. Yani sigorta primlerinden elde ettiği gelir, başka bir geliri yok. O zaman ne yapacağız? Kaçak çalışanları, efendim sigortasız çalışmalara veya kayıt dışı çalışmalara veya kaçak çalışmalara mani olacağız. Yani kurum ona mani olacak ki oradan prim elde edecek. Çünkü kaçak çalışanlar da sosyal güvenlik şemsiyesi altında. Yani kaçak çalışıyor ama çalışmıyor göründüğü için, hatta sosyal hizmetlerden o aile bütçesi için onlar destek parası alıyorlar. Efendim yine onların yeşil kartları var, hastane hizmetlerinden veya vesaire hizmetlerden ücretsiz yararlanıyorlar. Yani bir kayıtsız çalışan işçi aslında devlete sadece primden kaybetmiyor, başka yerlerden de kaybediyor. Yani devlete bir prim zararı var, efendim sosyal destek alıyor veya yeşil kartı var. Yani ne oluyor? Bir kaçak işçi veya sigortasız işçi efendim devlete 3 defa yük oluyor. Buna mani olalım. Olunur mu? Olunur. Sayın Başkanımız da ne dedi? Hatta bunları ihbar edin, size ödül verelim dedi. Hatta o ödül önceleri %10'du, sonra %15'e çıkarttı. Yani devletin uğradığı zararları ihbar ederseniz veya devlete gelir bulursanız %15'ini size vereceğiz diye böyle bir mekanizma var. Ama bu mekanizma çalıştırılmıyor. Özellikle çalıştırılmıyor. Yani çalıştırılmıyor işte. Yani geçen bir arkadaş yıllarca sigortasız çalışmış. Efendim işte sonra oradan ayrılmak zorunda kalmış, ayrılmış. Gitmiş sigortaya demiş ki efendim ben sigortasız çalıştım. Yıllarca sigortasız çalışmış, çıkmış efendim iş mahkemesine dava açmış. İşte alacaklarım alınması, işte sigortalarla ilgili konular diye davayı açmış. Aynı zamanda şimdi biliyor dava çok uzun sürecek. Oradan sigortaya da bir dilekçe yazmış. Hatta maliyeye de bir dilekçe yazmış. Demiş sizin de orada stopaj alacak. Sigortaya da demiş sizin orada prim alacağınız var bunun tespiti hususunda demiş. Şimdi vermiş dilekçelerini. Maliye demiş biz mahkeme sonucuna bakarız. Efendim mahkeme işte sonucu efendim 5 yılı geçtiği zaman da biliyorsunuz mali alacaklarda tahakkuk etmemişse 5 yıl sonra o ölüyor.
Sigorta da demiş ki efendim şimdi bu mahkemelik olan bir konu. Biz gider bunu araştırırsak mahkemeyi etkilemiş oluruz. Ne alakaysa. Sen git tespitini yap. Bu kaçak çalışmış de, sigortası çalışmış de, mahkemeye de yardımcı ol. Yok öyle yapmıyor. Zaten adamlar yapmak istemiyor, çalışmak da istemiyor. Biz demişler mahkeme sonucuna bakarız demişler. Bu arkadaş da dönmüş gelmiş. Mahkemede 5 yıl sonra sonuçlanmış. Almış kararı sigortaya götürüyor. Diyor ki ben size daha önce dilekçe vermiştim. Siz bana böyle bir cevap vermiştiniz. İşte buyurun mahkeme sonucu diyor. Şimdi bunlar mahkemeye sonucunu alıp işleme koymuyor. O biz bir daha diyor denetleyeceğiz. Bir daha senin ifadeni alacağız. Bir daha belgeleri alacağız. Şahitler dinleyeceğiz. Ya elinde mahkeme kararı var. Hangi şahidi dinleyeceksin? Zaten mahkeme ne diyor? Biz şahitleri dinledik. Belgeleri inceledik. Efendim tespitlerimizi yaptık. Kararımızı verdik diyor. Sen yani şu an yok senin böyle bir çalışmışlığın yok mu diyeceksin. Yani sen aslında hani mahkemede iddia makamı, savunma makamı olduğu gibi sen şurada efendim gelir elde etmen için çırpınman lazım. Sen önüne gelmiş evrağı, gelir kağıdı, sen oradan o iş yerine niye bunu sigortasız işçi çalıştırdığı için belki binlerce lira ödenti yazacaksın. Değil mi? Kurum gelir sahibi olacak. Sen bu kurum gelir sahibi olmasın diye uğraşıyorsun görüntüsü veriyorsun. Böyle bir konu olur mu? Şimdi mahkeme kararını vermiş, daha sen neyi araştıracaksın? Yok diyor ki ne? Bizim ayrıca bir dava açmamız lazımdı. Bu alacak davasıymış, prim davası değil. Ya mahkeme niye almış o adamdan, ticaret mi yapmış? Mahkeme demiş ki bu adam burada çalıştığı, şu kadar yıl, şu kadar ay, şu kadar gün çalıştığı tespit edildiği için bu adamın işte şu kadar alacağı var demiş. Şimdi bu neye göre alacak tespit etmiş? Orada çalıştığı güne göre. Hatta hangi statüde çalıştığını falan da yazmış kararda. Ben okudum kararı. Sen ne yapacaksın? İşte mahkeme kararı diyeceksin. Hemen o adama orada prim tahakkuk ettireceksin. Hatta şimdi ben kurum avukatıyla da görüştüm. Şimdi müdürle oturduğumuz zaman diyor ki ne, yani burada diyor belki sahte prim elde edilebilir. İşte gider diyor biri diyor iş yeri sahibiyle anlaşır. Karşılıklı diyor işte dava açarlar. O primi kabul eder. O da prim gün sayısı diyor elde eder diyor. Hukuksuz olarak diyor. Olabilir mi? Olabilir. İşte o zaman sen kurum olarak git, sen nasıl bu primi elde ettin diye araştır. Ama burada öyle bir konu var ki o arkadaş emekli. Yani prim gün sayısına ihtiyacı yok. Veya emekli parasına katkısı da yok onun. Zaten emekli olmuş. Daha sen neyi araştırıyorsun?
Anlatabildim mi? Konu böyle gelişiyor. Yani kurum sigortasız işçi çalışıyor diye bir yere gidip kontrol falan yaptığını düşünmüyorum. Yapsa dahi ben biliyorum bazı yerlerde işte efendim telefon açıyorlar, size bugün denetlemeye gelecek sigortasızlar varsa onları bir kenara kaydırın veya bugün evine gönderin diyorlar. Ben bunları gördüm. Bizzat gördüm yani.